Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar videolarımı çekmeye başladım. Biliyorsunuz Türkiye'mizde çok büyük bir felaket, deprem yaşadık. Çok can kayıplarımız oldu. Buradan Allah'ımdan hepsine gani gani rahmet diliyorum. Ayrıca yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Geride kalanlara da uzun ömürler ve sabırlıklar diliyorum. Bu arada ben de yakınlarımı kaybettim. Bir evden dört tane canımız gitti. Allah'ım onlara da ayrıca rahmet diliyorum. Arkadaşlar bu yüzden e, kanalım yemek kanalı olduğu için genelde video çekmeyi tercih etmedim. Uygun da görmedim. E, yani çekilmesini de uygun görmüyorum. Çünkü çok üzüldük. Çok canlarımız gitti. Hala da sallanıyoruz arkadaşlar. Devamlı. Allah'ım yani bir daha yaşatmasın böyle bir felaket. Rabbim bir daha canlarımızı yanmasın. Sözün bittiği yer. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çok üzgünüm arkadaşlar. Şimdi bugün ben ne yapıyorum? Soğanlarımı doğradım. Şöyle tavuk, kanat, parça şöyle putlarımdan var. Patatesli tavuk kanat yapıyorum arkadaşlar. Soğanlarımı doğradım. Tencereme aldım. Önce şöyle soteliyorum. Sizlerden bayağı uzak kaldım arkadaşlar. Şimdi daha sonra soğanlarımı soteledikten sonra salçamı koyacağım. Evet, salçamı da koydum arkadaşlar. Soğanımla şöyle salçanın kokusunun çıkmasını bekliyorum. İnan ki arkadaşlar çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Çok üzgünüm. Depremin olduğu ilk günden beri video atan, canlı açıp kanallarında sürekli canlı açan ne yazık ki kişilerimiz var. Burada onları şiddetle kınıyorum. Bir on beş yirmi yas olmasına rağmen Yani bir hafta bile dayanamadılar arkadaşlar. Dayanamadılar. Ki bir hafta hiçbir şey atmamakla, canlı açmamakla kanalımız hiçbir zaman için zarar görmez arkadaşlar. Hiçbir zaman. Tabii ki bu herkesin kendi sorunu. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ne olur ki kanalımız kapanacak. Ne olacak sanki? Ne olacak? İşte çok üzgünüz. Şöyle böyle üzgün olan bir kişiye gerçekten bunları yapmaz arkadaşlar. Hiçbir zaman için katılmıyorum. Evet arkadaşlar, şu an patateslerim soteleniyor. Arkadan da tavuklarımı ilave edeceğim. Evet, tavuklarımı da ilave ettim. Güzelce soteleyip sıcak suyumu koyacağım arkadaşlar. Pişmeye bırakacağım. Ayrıca buradan duyarlı arkadaşlarıma, can kardeşlerime, YouTuber aileme çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok duyarlı davrandılar. Çoğu arkadaşlarım ne bir video attı, ne bir canlı açtı. Herkesi buradan tebrik ediyorum. Allah'ım bir daha yaşatmasın arkadaşlar, yaşatmasın. Ne canlarımız gitti. Ne canlarımız gitti. Göçek, göçük altında, beton altında. Kolay değil arkadaşlar. Allah'ım yaşatmasın bir daha. Rabbime dua ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an hepsi sotelendi. Şöyle suyumu ilave ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum ve daha sonra bulgur pilavımı yapacağım. Yanına sebzeli bulgur pilavı yapıp akşam yemeğimizi bu şekilde hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de bulgur pilavımı yapmaya geçiyorum. Şöyle soğanlarımı, biberlerimi tencereme koydum, yağımı koydum. Şimdi sotelemeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle sebzelerimi soteliyorum. Şimdi bulgur pilavımı ilave edeceğim. Bulgurumu. Bulgurumu, pul biberimi, karabiberimi ilave ettim. Şöyle hafif bir soteleyeceğim sebzelerimle birlikte. Ondan sonra suyunu ilave edeceğim. Kapağımı kapatacağım. Pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet, suyumu da ilave ettim arkadaşlar. Böyle, böyle. Kapağımı kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum. Altında kısıyorum ocağımın. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, tavuk yahni yemeğim pişti. Dumanı üstünde. Bakın arkadaşlar, ayrıyetten şöyle sebzeli bulgur pilavım da pişti. Bugünkü menümüz de böyle. Arkadaşlar, bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir de buradan beni arayan tüm can kardeşlerime, tüm dostlarıma, başsağlığı mesajı için arayan herkese çok çok teşekkür ederim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.